AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyyüp Kadir İnan, Son Söz TV'de katıldığı programda gazeteci Fatih Yapar'ın sorularını yanıtladı. Kahve zinciri şubelerinde gençlik kolları olarak yaptıkları eylemleri hakkında konuşan İnan, şiddet eylemlerinin kendileriyle alakası olmadığını dile getirdi.
Son yılların en güçlü gençlik protestolarından bir tanesini ne yaptık? Tamamen barışçıldı. Barışçıl amaçlarla oldu. Ama istedik ki tüm dünyada ses getirsin ki öyle oldu. Yarım saat boyunca yer kapatma eylemi yaptık. Bu da eş zamanlı yaptığımızdan dolayı ciddi bir farkındalık ortaya çıkardı.
Evet.
Öte yandan İsrail'e vermiş olduğu açıktan desteklerden dolayı diğer insanların yapmış olduğu öfke dolu protestolar da bizi bağlamaz. Biz tamamen barışçıl bir boyutta tepkimizi ortaya koyduk.
Evet.
Yaklaşan yerel seçimlere dair de konuşan İnan, İzmir için mesajlar vererek AK Parti belediyeciliğini göstermek istiyoruz dedi.
Tabii belediye işi biraz genel seçime göre zor bir iş.
Evet.
Çünkü kamuoyunun sizi tanıması, kamuoyunun hizmet verebilecek rüştünüzün ispat olması genç yaşlarda kolay elde edebilecek bir durum değil belediye için.
Evet. Tabii siyasette bu kadar uzun süreli kalanlar varken
Ama şunu söyleyeyim, bu 937 tane belediye meclis üyemizden birçok arkadaşım şu an sahada kendini ispatlamış. Kamuoyuyla gerçekten iç içe, vatandaşın hizmetlerini çözmüş birçok arkadaşımız var. Eğer bunlardan belediye başkan adaylığına niyetlenen olursa tabii ki de bize gençlik olarak desteklemek bize düşer. Ve her seçim bölgesinde kazanmak istiyoruz. AK Parti belediyeciliğini oraya götürmek istiyoruz. Bugün İstanbul ve Ankara'da tek bir kalem dahi vatandaşı memnun edecek icraat ortaya koyamayanlar bu illerde bir netice almayı kesinlikle beklemesinler. Buralarda AK Parti belediyeciliği çok güçlenerek yola devam edeceği gibi İstanbul ve Ankara'da 2019'da yaşadığı yol kazalarını telafi ederek, güçlenerek tekrardan AK Parti belediyeciliğine hizmet edecekler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan değişimini de değerlendiren İnan, Özgür Özel için gölge başkan ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Ekrem İmamoğlu mu oldu yoksa Özgür Özel mi oldu? Kamuoyu bu konuda hala ikna olmuş değil. Bugün Gölge Başkanı Özgür Özel ise asıl Genel Başkan kim? Buna bir açıklık getirmek gerekiyor.
siz Özgür Özel'i gölge başkanı olarak değerlendiriyorsunuz.
Ya kendileri bunu zaten ilan etti ama kamuoyu zaten bu konuda o eşitliği görmüş oldu. Bugün kamuoyu Ekrem İmamoğlu mu genel başkan yoksa Özgür Özel mi genel başkan noktasında soru işareti Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi tabanında dahi oluşmuş durumda. Bugün bakanlıkları delege etmek kolay. Peki bugün o kadar büyük şehir yönetiyorlar. Bugün o büyük şehirlerde vatandaşa hizmet noktasında kim neyi denetliyor?